Por contar con, con tu fútbol y hay muchas posibilidades de que, de que te vayas para allá.
Türkiye'den teklif aldın. Futbol hayatını orada sürdürme olasılığın yüksek.
Sí, eh, sé que por ahí están negociando, es un tema que no pasa por mí, están hablando los de Newell's con los de Turquía, así que, que bueno, yo tengo que tener la cabeza acá y si el día de mañana me toca ir, eh, hacerlo tranquilo.
Kulüpler pazarlık yapıyor. Konunun benimle ilgili olan kısmında problem yok. Newell's'ta yöneticiler Türkiye'den gelen teklifi değerlendiriyor. Türkiye'ye transferim kesinleşirse kafam rahat bir şekilde bu ülkeye giderim.
Y que por allí es un buen momento para, para bueno, eh, dar un paso adelante, empezar a jugar en el fútbol europeo.
Bir Avrupa takımına transfer olmak için doğru bir zaman olduğunu düşünüyor musun?
Puede ser, eh, por ahí ya hace tres torneos que, que vengo acá, eh, por ahí tuve buenos torneos, eh, pero bueno, eh, hoy me toca la posibilidad de, de elegir, ya lo hice y por ahí, como te digo, no está en que todo se dé para, para el bien de Newell's y el bien mío.
Newell's'ta üç sezon oynadım. İyi maçlar çıkardım. Şimdi ise ortaya bir transfer olasılığı ortaya çıktı. Yöneticiler transfer hakkında son sözü söyleyecek. İlerleyen günlerde transfer netleşecek. Tek isteğim hem Newell's'ın hem de kendi işlerimin yolunda gitmesi.
¿Está expectante, Gato, de la definición?
Transfer konusunda sakin misin?
Evet, ben sakinim.
Sí, sí, como te digo, estoy tranquilo, pero, pero a la vez eh, mirando, mirando ese negocio, lo que pasa que
Kafam rahat. Dediğim gibi yöneticilerin kararına kalmış bir transfer bu.
¿Te seduce el Galatasaray?
Galatasaray ilgini çekiyor mu?
sí, es un buen equipo, eh, donde tiene jugadores importantes, un técnico importante, pero bueno, mucho, eh, mucho no, no averigüé hasta, hasta que no se dé.
Evet, Galatasaray iyi bir takım. Önemli oyunculara ve teknik direktöre sahip. Tabii işler kesinlik kazanmadan çok şey söylemek doğru olmaz.
Después cuando se, se da, veremos qué pasa.
Neyin olup biteceğini bekleyip göreceğiz.